Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batın. Bu benim ilk YouTube videom. Bugün sizlerle Bedwars oynayacağız. Hemen başlayalım. Kanalımda çoğunlukla Bedwars ya M C oynayacağım. Bir de Point Blank oynayacağım. Öyle. Büyük ihtimalle direkt yanımdaki adam bana gelecek. Hatta uçacak. Kesin ben eğleneceğim. Hemen T N T'mizi de alalım. Ne olur ne olmaz. Belki adama gideriz. Evet. Yandaki adam gelmek için oldukça müsait. Fakat biraz değişik oynuyor. Ben şu yolları hiç beceremiyorum ya. Çıkayım şöyle. Lütfen düş ya. Oyunun sesi çok açık. Onu düzelteceğim. Hemen gidelim, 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 gidelim. Şöyle, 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 şöyle. bir, iki, üç. Ucu, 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 ucu. Hadi gel hadi. <laughs> Böyle işte. Böyle oynuyorum. İnşallah yandaki adam gelmez. Ah be. Adam kılıcı aldı. Geldi artistik bize yaptı hemen. Gelecek. Geçmiş olsun ya. Kesin elendim. Abi kılıç alacağım. Bir de set alacağım. Onu bekledim. Of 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 of, çok iyi. Canım çok azaldı ya. Mal gibi beklemeyeyim bari. Şuraya bir ben bir gideyim abi. Öldüm. Gitti. Gitti yatak ya. Ya dalmayacağım adama. Tabi. Mallık yapmayacağım öyle. Adam da canını şey yapacak. Toparlayacak.
Oo, herkes G G. Şimdi ben dalmayacağım ya. Bir dakika, o buradan gitti mi acaba? Yok yok, o gitmedi. Her neyse, şu an zaten kimsenin bir yatağı yok. Büyük ihtimalle en azından ilk üçte olduk. Bu iyi bir şey. Bu benim ilk videom olduğu için azıcık acemiyim. Kusura bakmayın. Adam nerede? Nasıl bir saklanmak bu reis? Hmm. Ne haber babysi? Kanks. Hmm. Hoppala, öldük ya. Abi. <sighs> Her neyse. <clears throat> üç el atacağım. Bu da ilk elde. İlk eli başarıyla kaybettik. <laughs> F P S'im düşük olabilir video çektiğim için. Biraz don donabilir. O bilgisayar azıcık kötü. Hatta bayağı. O yüzden hemen ikinci ele de başlayalım. Normalde ben çok agresif olurum. Söverim falan. Videoda olduğum için söylemiyorum öyle şeyler. Arkadaşlar chat'i kapatacağım diğer videoda. Bu videoda açık kalsın da. Adamlar V I P. G G. Ya yanlış aldım. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bir dakika, düştü mü o? He, yes be. Abi ben hemen Golden Apple alıp kaçıyorum. Kaçıyorum derken adamı almaya. Hemen Golden Apple'ımızı aldık ama koşamadım ya. Çok ayıp oldu. Hemen dalacağım. Bir ara biz Bedwars oynuyorduk. Bir tane adam bir hileydi. Fare gibi ayağımın altında böyle geziyordu ve adam geldi. Bizi öpecek. Hoppala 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 ya, öldük. Geçmiş olsun ya. Ben bu şunu da <laughs> bunu yemeyeyim. Ah, ye ye. Kırdı ki onu. Uf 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 uf.
Kasıyor ya. Her neyse öldük. Neyse, acemiliğimiz olsun bu videoda. Bizim ilk videomuz. Zaten beğenmezsem silerim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.